Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı videosu çekeceğiz. Umarım ama umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar e, kutularımızdaki hesaplarımızı e, pardon kutularımızı açmaya başlayalım. İlk önce abi ben Brock'u alacağım. Görüyorsunuz abi Brock geldi. Bakın şimdi menüye döndüğümüzde buraya ilk on taşımızı alalım aga. on taş iyidir. Büyük kutu e, bastım, altmış altı yazdı. üç yazdı bir de. E, hiçbir şey çıkmadı. Zaten e, yavaş açtım. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı. Şuradan savaş kutusu da açalım abi. Ve ne verdi savaş kutusundan? Hiçbir şey vermedi tabii ki de. Supercell abi bize hiçbir şey vermez. Buradan ne çıktı? Buradan da hiçbir şey çıkmadı. elli altın. Bir büyük kutu daha. yirmi beş yazdı arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Rosa çıktı. Tamam, Rosa'nın çıkacağını zaten biliyorduk. Ee, bu arada efsane büyük kutu açan, ay, kutu açılımı oluyor. Umarım beğenirsiniz. Tamam, bundan da hiçbir şey çıkmadı abi. Bundan da açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Ee, mega kutu. Bismillahirrahmanirrahim. Mega kutuya geliyoruz abi. Bastım. Aa, bastım. beş yazdı. Tamam. Okey. Okey. Tamam. Sıkıntı yok şimdilik. Şöyle geçelim abi. Umarım bu arada beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, şöyle bir sizlerden on like gelirse sevinirim. Büyük kutu açtı abi. otuz sekiz yazdı. Parlıyor. Bakalım ne çıkacak. Carl çıktı. Tamam, iyidir abi. Carl. Fena değil. Ee, şöyle abi kutu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Ee, savaş kutusu. Bir büyük kutu daha. yetmiş altı yazdı abi ve hiçbir şey çıkmadı. on taş. E, o iyidir aga. on taş yani bir şey değil ama iyidir yani. kırk dört yaz bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı abi. İnşallah çıkar hadi. Savaş kutusu hiçbir şey çıkmadı. Abi şuradan bir büyük kutu daha açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı galiba. Aynen çıkmadı. Ee, şunu da alalım. Bir büyük kutu daha. kırk yedi yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. iki bile yazmadı yani. Tamam, şunu açalım abi. beş yazdı. Tamam. Arkadaşlar inşallah bir karakter çıkar ya. Şu an e, inşallah çıkar. Bu arada arkadaşlar e, yani bayağı iyi bir video olacak gibi görünüyor şu anlık. Umarım beğenirsiniz. Bir büyük kutu daha ve hiçbir şey çıkmadı abi ya. Abi çıksın artık, Supercell bir karakter ver. Yine çıkmadı. Bir tane daha. seksen dört yazdı, hiçbir şey çıkmadı. Zaten şunu da e, ka-, e, Carl'a verelim. Tamam, bunu da basalım abi. Büyük büyük kutu daha. Bir şey çıkıyor mu abi? Çıkmadı. Olsun bakalım, sıkıntı yok. Tamam, savaş kutusundan da bir şey çıkmadı abi. Büyük kutu daha bakalım. Ee, abi artık bir şey çık be. Bu arada Colonel Ruffs var burada. Şu an bu mega kutunun şansına altı yazdı bu arada. altı yazdı. dokuz Bull. on bir Jesse. on iki Carl. otuz üç Poco. elli bir bu e, bilmiyorum, El Primo geldi ya. El Primo geldi. Yani bilmiyorum işte. Sevmiyorum ben El Primo'yu arkadaşlar. Siz sever misiniz bilmiyorum. Ben sevmiyorum şahsen.
Yani bence o kadar iyi bir karakter değil. Bundan da bir şey çıkmadı abi. Şu elli taneyi de hadi Carl'a verelim yine. Bir büyük kutu daha. Artık arkadaşlar ben ümidi kestim gibi yani. İnşallah çıkar ama arkadaşlar ben ümidi kestim yani. Ama inşallah çıkar. Bu arada yirmi dokuz yazdı ve Rico çıktı abi. Yani Rico çıktığına gerçekten üzüldüm abi. Bir karakter çıksa ya. Bir karakter çıksa harbiden artık sıkıldım. Abi büyük kutu hiçbir şey çıkmadı. Mega kutu açıyorum. beş yazdı. Bundan da bir şey çıkmadı abi. Savaş kutusu. Abi bundan da hiçbir şey çıkmadı. Artık bir şey çık ya. Rico'ya ver şunu da. E tam savaş kutusu. E bundan da bir şey çıkmadı. Hadi artık ama ya. Ama harbiden artık arkadaşlar yok ya galiba. Bir şey çıkmayacak gibi görünüyor. Hadi be abi. Bir güzel bir şey patlat be Supercell. Ve mister P. mister P güzel abi. mister P iyi oldu harbiden. mister P çıkması iyi oldu. Bakalım bundan bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Yani pek güzel bir kutu açılımı olmadı. Yani sadece mister P çıkardık. beş altı karakter çıkardık. Yani üzüldüm. Cidden ben böyle yani gerçekten güzel bir şeyler çıkar diyordum. Çıkmadı. Sağlık olsun artık, ne diyelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu videoda bu arada on like gelirse sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.